Gizli servis çalışanı Tim McCarthy bin dokuz yüz seksen birin otuz Mart sabahı kararsızdı. Ya büroda oturup evraklarla uğraşacak ya da Washington'da yapacağı konuşma için Başkan Ronald Reagan'a eşlik edecekti.
To, to the shift leader rather than uh, pointing to one or the other, since we've both been briefed, you know, is probably more cliche, said, you know, flip a coin, because uh, one of the, one of the two of you has to fill that position.
O gün iki ajan briefing almıştık. Nöbetteki amirimiz birimizden diğerine gideceğimizi söylemek yerine belki biraz klişe kaçacak ama yazı tura atmayı tercih etti.
Yazı turayı McCarthy kaybetti. McCarthy, Reagan'ı konuşmasının ardından otelden çıktığı sırada kalabalığı kolaçan ettiğini hatırlıyor.
I had looked at the president, looked back, then all of a sudden, uh, John Hinckley, who was on the left side of the rope line, uh, pushed himself forward.
Geriye dönüp başkana baktım. Birden John Hinckley güvenlik halatlarını atlayıp ileri çıktı.
John Hinckley elindeki silahı başkana doğrulttu ve ateş etti.
I really never put the gun with the person. It happened so quickly, but I could tell from the sound uh, and the smoke that I saw where the, the rounds were coming from.
Her şey bir anda oldu. Silahın sesinden ve aldığım duman kokusundan nereden ateş edildiğini anlamam mümkün oldu.
Silah sesleri devam etti. Bir kurşun Başkan Reagan'ın zırhlı aracından sekti. Araçtan seken merminin Başkan Reagan'ı yaraladığı anlaşılıyordu. Silah sesleri sona erdiğinde polisler ve korumalar Hinckley'i yere yatırdı ama başkanla birlikte üç kişi yaralandı. Beyaz Saray Sözcüsü James Brady ve gizli servis çalışanı Tim McCarthy yaralananlar arasındaydı.
And the bullet went through the lung, liver, and diaphragm.
Göğsümden vurulmuştum. Mermi akciğerimi, karaciğerimi ve diyaframımı deldi.
The common picture shows me grabbing my abdomen, but that's down where the liver was, where it went through the liver.
Yaralandığımda karnımı tuttuğum görüntüler vardı.
So that was where the uh, pain was at that time that I actually I was shot in the chest.
Ama aslında mermi karaciğerime girdiğinde acıyan yer orası olduğu için orayı tutuyordum. Aslında göğsümden vurulmuştum.
Beyaz Saray Sözcüsü Brady'nin yarası ağırdı ama o da yaralı polis memuru Thomas Delahanty gibi kurtuldu. Başkan da iyileşti ama McCarthy bu suikast girişiminin gizli servisi uyandıran bir olay olduğunu söylüyor.
After that, uh, metal detectors were used to screen anyone who gets near the president.
Bu olaydan sonra başkana yaklaşan herkes metal dedektörüyle tarandı. Bir daha da başkanlara bu tarz bir saldırı olmadı.
Uh, shortly thereafter, the legacy is that since that time, there's not been another attack on the pres on any of our presidents by this sort assassin.
Saldırgan yalnızdı ve eline aldığı silahla başkana yaklaşıp ona suikast düzenlemeye çalışmıştı.
Mahkeme John Hinckley'nin akli dengesinin bozuk olduğuna karar verdi ve saldırgan bir akıl hastanesine kapatıldı. Reagan'ı hastaneye taşıyan aracı şimdi Michigan eyaletinin Dearborn kentinde Henry Ford Müzesi'nde sergileniyor. Saldırganın tabancasından çıkan merminin izi ise onarıldı. Olayın üzerinden otuz yıl geçti ama başkan ve koruması arasındaki bağ başkan iki bin dört yılında ölünceye kadar devam etti.
Believe me when I say that the president and Missus Reagan were more than grateful, more than thankful and gracious to me and my family from that day on.
Başkan Reagan ve eşi bana hep minnettar kaldı. O günden sonra bana ve aileme hep çok yakın davrandı.
Tim McCarthy, Reagan'dan sonra iki başkanı daha korudu ve bin dokuz yüz doksan üç yılında gizli servisten emekli oldu. McCarthy şimdilerde Chicago'da bir karakolun emniyet amirliğini yapıyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.